Selam klavye parçacılar, bugün sizlerle birlikte Eren ile yeni çarpışma eventine giriyoruz. Baştan çektik ama mikrofon açık değilmiş. O yüzden sıfırdan tekrar eventin içine çekiyorum arkadaşlar.
<laughs>
Şunlara bak. Yedeklerinde yedeği,
Aynen
Birleştiririm ben
alarmlar,
öyle.
biraz.
tuzaklar. Benim hesap bunların hepsini Sloan hazırlamış diyeceğim.
Dostum girme benim. Benimkine girme dostum. Arkadaşlar bu arada ilk event'e nasıl girdiysem aynı skin'e giriyorum.
Güzel, plan kardeşim Aynen.
Eren de aynı şekilde. Şimdi SS'ye arkadaşlık isteği.
Aynen. Aa, beni biri davet etti. Aa, arkadaşlık attı easy.
Kabul et, kabul et, kabul et.
Bu her şeyi yok etme olayı pek de Sloan'un işi gibi gelmiyor bana. Kazanmak için her şeyi yapar ama o bir canavar değil.
Öyle.
Baştaki kişi Sloan
Canavar.
Ay Sloan canavara dönüşüyormuş falan.
Demek istediğim aslında...
<laughs> Aynen kanka, Devourer'a dönüşüyor. <laughs>
Sana gel oyun
<laughs>
Boğazım.
getireceğimi söylemiştim.
Oğlum meteorlarımı çalmayın ya. Kanka Mars'la Jüpiter arasındaki şeyi yok ediyoruz. Meteor neydi? Köprüsünü yok ediyoruz.
Aynen.
Kanka. Bu şakayı yine yapıyorum ama video sıfırdan başladığımız için.
Efendim.
Aya Amerika'dan daha önce çıktık. <laughs>
<laughs> Amerika'dan daha önce çıktık.
Şüphelerimizi doğrulayan bir hareketlenme görüyorum.
Yes, Amerika telif atma.
Gizemli örgüt güçleri topyekün tahliyeye hazırlanıyor gibi duruyor.
Amerika telif atma.
<laughs> We beg you, we beg.
Olacaklardan kaçamayacaklar.
Kanka İngilizce'de şeye ne deniyor lan? Ülke. Dur. Ülke.
Ülke mi? Dur neydi lan?
Konuşamadım.
<laughs> Kusma oğlum.
Dili eksi 5000. Aa, sağ klikle eğimleyebiliyormuşuz.
Yok amına.
Tabii oğlum sabahtan beri ben öyle yapıyorum.
Daha yeni fark. <laughs> Harbi mi?
Sen taktiğini.
Arkadaşlar bu arada şimdi eski çektiğimiz videoda ben bu adamlar nasıl bu kadar kısa zamanda event yaptılar anlamadım diyerek ben bile zor alımı diyerek de arkadaşlar oyuna parkur ekleyeceğim, sonra bir şey geliyor, update geliyor bir oyuna. O yüzden kanalda takipte durun. Oyun oynamak istiyorsanız. I don't know that. Why?
Bu işler bitince artık ben de yedili ismi alabilirim bence, ne dersin?
Hayır.
Bak bak dinle ama. Mesela casus nasıl olur? Aa, buldum. Avcı. Oo, efsane.
Sana mı efsane diyelim yani?
Aynen kardeşim, aynen.
Efsane şimdiden bir oy aldı.
<laughs>
Neyse sonra düşünürüz.
Ben de oy verdim vallahi ya.
Kardeşim bize aga bu arada 7 değil de 8'li olacak artık.
Ben de verdim yani o kadar adam. Bu zamana kadar hep yediliği merak ettim. Ama sonunda gördüm, mutluyum.
7'li mi? Kanka ben biliyordum zaten.
Aynen. Aa, sen sırrı çözmüşsün o zaman.
Her şeyim. Ya kanka 2 3 2 arada bir Fortnite videosu karıştırıyorum da aralara izlediklerimin. Funk dışında tabii ki de funk müzik. Bu arada funk müzik ararsan beni ara, ben sana güzel funk müzikler veririm. Mesela şu an videoya koyacağım, videoda duyarsın.
Tamam kanka, sağ ol.
Damn bro,
Başlangıç yardım gerek. Kafaya
Aa,
13 hadi.
Dur, kuruluş...
<laughs>
13 dakika.
Aa, hı hı.
Kuruluş sonra. Aa, aa.
Evet, biz iyiyiz.
<laughs>
Kanka ne yapıyor? Herhalde ağırlık kaldırıyor.
Aynı şeyi mi düşünüyoruz?
Kanka herhalde şuradaki roket var ya aşağıdaki. Bak şuradaki. Oradaki roketi kaldırmaya çalışıyor sanırsam.
Evet.
<laughs>
Olabilir.
Yani.
Rokete sıkıyorum şu an ama patlamıyor.
Ya ne bileyim ayı kaldırmaya çalışıyor. Aga bu arada şimdi merak ettiğim bir şey daha var.
Şey, savaşıyorlar ya, savaşıyorlar.
Şimdi loop sadece dünya değil normalde bizim olduğumuz. Peki biz nasıl Ay'a geldik?
Aynen. Bilmem ki.
Ben ne bileyim aga.
Ha, benim kapsüle bindiler.
Aga be, aga be.
12 dakika kaldı.
Ay ho.
Aa, Gamer Max arkadaş isteği attı.
Ha bana da attı.
Kabul edelim, kabul edelim.
Ben de ettim valla.
Versene.
Kanka Roblox'ta benim eskiden böyle adamları üzmeyeyim diye tüm arkadaşlık isteği atanları kabul ediyordum.
<laughs>
O zaman çok masumum ki. Üzülmesinler diye arkadaşlığı kabul ediyordum.
Aga be.
Aga be.
Başlangıç. Bu hiç hoşuna gitmeyecek.
Boş.
Gizemli örgütte mekamızın tüm şeması var. Silahlar, iletişim sistemleri, savaş planları.
Anlaşıldı.
Sesin endişeli gelmiyor.
Planlar onlarda olabilir. Ama pilot bizde.
Pilot biziz.
Hoho, pilot biziz.
Ha, pilot dediği biziz.
Evet, günaydın. Oğlum şimdi buradan çiğ köfteci şey neydi? Muhammed abi çıkıyor böyle. Yam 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 yam.
<laughs> Çiğ köfte yiyin diyor böyle. <laughs>
<laughs> Limon ister misin çocuk adam? <laughs>
Bak buraya.
Marul ister misin çocuk adam? Çocuk adama karşı ne istersin çocuk adamın karşı?
Al bunu çocuk adam.
<laughs> Çay.
Aa, biri eventten çıktı.
Çay.
Bilim insanı zırhını güçlendirdiğini söyledi. Sıfır noktası yolculuğu için.
Çıkmadı çıkmadı. Aha, navigasyon desteği.
Navigasyon desteğini kapat.
<coughs> Ölüyor.
Niye kapatıyorsun abi, biz yolu mu biliyoruz?
<coughs> Ölüyorum.
Helal helal. Aa, ayı geçince sola dön diyor.
Bak ayıyı göreceksin nerede? Ayıyı gördün mü bak. Siyah ayı olması gerekiyor. Göreceksin.
<laughs>
<laughs> Geçeceksin. Böyle yatıyor ama hala hayatta, merak etmeyin.
Uy, yeni küp mü olacak acaba? <coughs>
O meteorları sıkabilmemiz. Lan bir şey oldu. Bir şey oldu. Bir şey.
Şey oldu.
Attı. Kapsülden attı. Kapsül crash.
Evet benim de. Aha kapsüller kapanıyor.
Ne oldu?
Kanka. Ne oluyor oğlum?
Tayfanın dikkatine.
Hazırız.
Yedili Ceno'dan Doktor Sloan'a giden iletişimi ele geçirdi.
Oğlum. Evet.
Gizemli örgütün silah sisteminin kritik kütleye beklediğimizden daha çabuk geçeceğini düşünüyoruz. Onu hemen durdurmazsak adadaki tüm yaşam yok edilecek. Görevi tüm gerçeklikteki en iyi meka kaptanı yönetecek.
Ben.
O kontrollerin başında olacak, sen ve takımın da silahlarda.
Evet. Bu kim?
Komuta senindir.
Abla sen kimsin? Abla.
Paradigma.
Aa, paradigma.
Paradig.
Silah ekibi, dinleyin. Bugün
Evet hocam.
Ha ben bunu biliyorum, ben bunu biliyorum.
gizemli örgütü yerle bir edeceğiz. Kalıcı olarak.
Tamam hocam. Tamam hocam.
Hedefimiz silah sistemleri, çarpıştırıcı.
Tamam hocam.
Kara ekibi, rapor ver.
Tamamdır hocam.
Kara ekibi beklemede.
Bu ilk sezonda şey. Aa,
Aa, Jonesy.
Adaya varmadan kalkanları indireceğiz.
Jones çok güzel aga.
Ne de olsa bana boşuna efsane demiyorlar.
Kostüm güzel harbi. Kaslara bak bak bak.
Var.
Tamam, anlaşıldı.
Naruto. <laughs>
Fırlatma geri sayımı için bekleyin.
O ne o? Ne oluyor?
Abla 5 lira veririm. Bir saatlik 5 lira.
Abla bizi de al abla.
Bir saatlik 5 lira abla.
Oo, kalkıyoruz kalkıyoruz. Ne oluyor?
Kalk kalk.
Ablanın yanından ayrılmayalım. Aa, gidiyoruz.
Bye bye roket.
16, 15. Aha.
Herkes savaş istasyonlarına.
Cutscene. Oha, ilk defa bir cutscene. Aga be, benim kapsüle giremedim.
Aa. Kanka. Aa, biz gözüktük.
7 6 5 4 3 2 1 Su Su.
Çok iyi çok iyi. 5, 4, 3, 2, 1.
Gidiyoruz, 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 gidiyoruz.
Aha, gidiyoruz valla. Su su su.
Ben de Meka'da bu çıktı ha, parlıyor bu.
Gidiyoruz. Demir adam.
Bak çok iyi, çok iyi. Aa, sıfır noktası, sıfır noktası.
Evet. Loop.
O sıfır noktası mıydı?
Silah sistemleri hazır. Şimdi biz o kayalar arasında bir yol açın.
Meteorları vuracaksın kanka.
Vuruyorum.
Şey bizim
Dur, taramalı alalım ya, taramalı. Lazer.
tek ikimiz varız yalnız eventte şu an.
Vurdum. Aynen. Çok iyi değil mi?
Lan öndekileri engelle.
La la.
Ana lan uzaylı parçası.
Tamam tamam, gidiyoruz. O ne, o ne, o ne?
Kaçış manevralarına hazır olun.
Aa kanka bu uzaylı şey değil mi?
Aa, çarpma. Aa! Sü!
Kanka bu uzaylı şey değil mi? Uzaylı gemilerinin yanında uzaylı.
Evet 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 evet. Evet sezon 7'deydi.
Aynen. Ne oluyor?
Loop'a giriyoruz beyler. Loop'a giriyoruz.
Allahu Akbar.
Aa, dünyaya geldi.
Evet bizim ada, bizim ada. Dur lan eski ada. Bizim ada, bizim ada, bizim ada.
Bizim oda böyle mi gözüküyor?
Tekrar girmeye hazırlanın. Onu indireceğim.
Tekrar gemi hazırı.
İndir.
Tamam.
Dur eski adam.
İndir indir.
Mermi sensin evlat.
Aha ağaçlar. Uy, girdik be.
Girdik girdik girdik.
Uf.
Ay.
Hello, your computer has virus.
Of.
Oh.
Of. Aa, aa, aa.
Kanka. As.
Çarpıştırıcıyı vurmak için çok
Vur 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 vur. Vur burayı. Vur.
Yolu açın. Bizi oraya götüreceğim.
Götür abla götür.
Efsane, sen hallediyorsun sanmıştım.
Evet, halledemeyeceğimiz bir şey yok.
Aa efsane.
Nasıl olduğunu bir çözelim.
Adı artık efsane.
Aa, efsane dediler.
Halledeceğiz.
Aynen öyle.
Aa.
Aa.
Patlayın.
Evet.
Patla.
Patlayın patlayın. İşine geç işine. Ne oluyor, ne oluyor görün. Aha eziyor.
Hadi. Taramalıya geç. Taramalar tanklara tek atıyor.
Aynen, tarama tarama.
Lazer saldırısı 10 yönünde. Çarpışmaya hazırlanın.
Ok yönümü. Hadi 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 hadi. Kale.
Vur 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 vur.
Gücü kalp kıran darbesine aktar.
Aha bastırma, o ne?
Basacak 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 basacak.
Bastır.
Uuu.
Iron Man misin be mübarek?
Harbi. Oho, yok oldu.
<laughs> Oho, paramparça etti.
Aa!
Tanklara tanklara.
Şeyleri yok et. Gelen roketleri. Bak şurada bir roket var. Yok et onları. Demir adam be mübarek.
Tank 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 tank. Aa, roket mi? O ne öyle?
Roketleri roketler bende, sen tankları yok et. Roketler bende.
Tamam, tanklar bende.
Tanklar sende, roketler bende.
Gelelim tanklar.
Bitmediniz amına.
Oha.
Kanka çok roket geliyor.
Füzeleri vurun.
Roketlere odaklan, roketlere odaklan.
Kanka hangi birine odaklanacağım?
Çok fazla vuruluyor.
Hepsini.
Yok amına.
Ne oluyor oğlum?
Sloan yok edemezsin bizi.
Çok fazlalar. Hadi robot, hadi robot.
Ölemezsin.
Paradigma, duyuyor musun? Ses ver.
Duyuyorum. Vurulduk. Tüm sistemler hasar gördü. Tamir olmadan bir yere gidemeyiz.
Merak etme,
Bak bir şey çıkacaktı.
Aa robot.
tanıdığım biri var. Sahne senin dostum.
Sahne kimin?
Bizim Battle Boss.
Aa!
Pili.
Muzaffer!
Pili.
Denemeye değer.
<laughs> Muzaffer.
Bak şimdi yenileneceğiz. Pili. <laughs> Adam Pili. Pili tam bir adam.
Aa!
Gücü acil durum kurtarma sistemine aktar.
Bastır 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 bastır.
Bunun işe yaradığına inanamıyorum. Yürü be Muzaffer.
Hadi be adam adam adam.
Helal be Muzo.
Muzaffer adam.
Adam be Muzaffer adamdır.
Tekrar hazırız.
Sık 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 sık.
Tık. Mekalar gelmiş.
O ne o ne o ne? Ne oluyor ne oluyor?
Çarpıştırıcı güç topluyor. Gidelim.
Gidelim abla da. Abla gitsek mi hani?
Vahşilerden nefret ediyorum. Vurun şunları.
Vuruyorum abla.
Ben mekalara vuruyorum.
Ben de tankları.
Mekalar roket gönderiyor bize.
Ya bu ne tanktır abicim? Zengin misin? Amerikan ordusu musun?
Roket geldi. Onu hemen temizledim reflekslerle. Refleks.
Kalkanları hallettik.
Tamam.
Çarpıştırıcı açıkta.
Tamam helal. Koş abla koş.
Geliyorum.
Gir. Sen mermisin dostum. Biz mermiyiz.
Oy.
Oy, ışın kılıcı.
Oy. Süper bol.
Işın kılıcı. Vur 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 vur. Gir gir ablacığım gir.
Oy. Bum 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 bum.
Oy gir gir. İçine gir.
Zeplinler bende. Siz karadaki güçlere odaklanın.
Ha.
Okey.
İyi biz karadakileri vuruyoruz. Sıkmayın. Geçen şeyi bizim değil jumpscare zannettim.
Göremiyorum.
Aa, meka var, meka var, mekayı zıplatmayalım. Mekalar uçabiliyormuş lan.
Tanklara vur tanklara.
Vuruyorum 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 vuruyorum.
Tüm düşman güçleri saf dışı bırakıldı. İşte fırsatımız. Gücü kılıç darbesine aktar.
Hadi hadi.
Bastır bastır bastır.
Bastır. Bastır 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 bastır.
Spamlıyorum. Vur vur vur.
Bir dakika.
Ne oluyor oğlum?
Fırlat, fırlat, fırlat.
Ne oluyor ne oluyor?
Ne oldu? Ne oldu?
Aha Jonesy.
Yaralı var mı? Hadi, hadi ayağa gidelim.
Oy Jonesy'nin tipe bak, güzelmiş.
Sloan burada olduğumuz için mutlu değildir.
Görüyorum seni Jones.
Oy.
Ve bir tankı var. Yani gidelim. Eğilin ve beni takip edin.
Seni takip ediyoruz Jonesy.
Dostum. Kay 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 kay.
Saldırı geliyor.
Oscar.
Benden sonsuza kadar kaçamazsın Jonesy.
Koş koş. Bas bas bas. Sık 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 sık.
Muhafızları indirmeme yardım edin.
Sık sık sık. Tamam tamam.
Sistemler %45'te.
Vur vur vur.
Sen misin be? Oğlum Scar geri döndü.
Sıfır noktası çarpıştırıcının
Bu ne o? O ne o ne o ne?
Kuruluş.
Ha, kuruluş.
tepesindeki kristallere dokunursa her şey sona erer.
Çok doğru.
Sıfır noktası gerçeklikleri değiştiriyor.
Allah! Allahu Ekber.
Fazla yaklaşmayın.
Aa sıfır noktası.
Yoksa kendinizi orada bulursunuz.
Vur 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 vur.
Aa sağ kuruluş.
Oh.
Hadi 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 hadi.
Kanka al al ulan.
Gerçeklikten ayrılana kadar buradan kimse gidemez.
Kanka.
İşlerini bitirin.
Sıfır noktası güç veriyormuş çarpıştırıcıya.
Dikkat!
Oh, Meka var. Meka
Ben de. Hey! Buradayım!
Baba. Uy.
Ha uy.
İşte takım oyunu. Çak!
John Ziga'ya çakacağım sana.
Hadi efsane.
Çak bir beşlik.
<laughs> O Star Wars.
Oh! Oh!
O Star Wars.
Star Wars. Oh!
Şimdi %60 oldu.
Yeni sezon bu arada hazır kanka.
Ne oluyor?
Bekliyor bizi.
Hadi.
Lan bekle ben geliyorum. Lan bekle biz geliyoruz pardon.
Gelecek sezonda Darth Vader var kanka.
Ne zaman pes edeceğini bilmiyorum.
Aynen öyle.
Ama gelmene sevindim.
100 level kostümü Darth Vader bu arada.
Sonunda başladığım işi bitirebileceğim.
Yok oğlum fullleyince sezon batı
Evet. Tekrar hazırız.
Anlaşıldı.
Paradigma tekrar hazırız.
Jonesy, bize biraz zaman kazandır.
O tank.
Dur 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 dur. Bekle. Ateş etmeyin.
Tamam.
etmeyelim.
Sloan.
Aa Sloan.
Bunu yapmak zorunda değilsin.
Hep bir dramalar. Son sözün var mı Jones?
Aha.
Oy! Slot!
Oho. Sloan öldü. <laughs>
Sü!
Ben de bir el atayım dedim.
El attın harbi ama.
Tekrar hoş geldin Paradigma.
Dostum be, Red Hood abimize bitirdik oyunu Red Hood. Bu ne?
Kim var orada?
O ne?
Sıfır noktası Geno'ya odaklandı.
Bu kim?
Onu bulmak için en iyi şansımız bu.
Geno mu?
Gidelim.
Hadi biz de girelim, hadi biz de girelim. Biz de giriyoruz.
Tamam.
Bizde bizde bizde.
İş şimdi sizde. Çok vaktimiz yok.
Biz de alın.
O kristaller sıfır noktasını patlatacak. Yok edin.
Aa bu kristaller üstteki şeyler.
Nereye yok etti?
Aha tamam.
Sıfır noktası neredeyse zirvede. Sonuncu.
Hadi. Helal.
İşte bu.
Biz de gidelim.
Başardık.
Bizi de alın. Bizi de alın. Bizi de alın. Aa! Bizi de alın. O el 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 el
Korkmayın, ben buradayım.
Oy.
el el el.
El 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 el. Koca bir el aldı bizi.
Ay, el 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 el.
Aa, Vizitör ve Jonesy.
Aa, Jonesy.
Oy.
Gir gir gir. Hadi hadi hadi.
Hadi.
Hadi. Aa. Ne oldu? Aga be.
Devam edecek.
Aga be, dur Eren, ben seni Discord'dan arayacağım ya, dur bekle.
Ben Discord açık değildir.
Aç aç, ben seni arıyorum.
Tamam bekle. Bilgisayarı açayım o zaman.
Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Chapter 3 çarpışma eventi. Gördüğünüz gibi. Yeni sezon herhalde bir sabah falan gelir arkadaşlar. Gelecek. O yüzden kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.